Ha Züleyha. Oğlum benim. Dünyalara bedel oğlum. Her şeyim.
Biraz üşümüş mü?
Yok. Sıcak aslında.
Ben yine de bir patik giydireyim.
Dur ben vereyim. Oğlum. Züleyha. Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Sana bunu her gün defalarca söylüyorum. Her gün. Her gün defalarca. Ki kalbine yazılsın diye. Ama senin ağzından bir kere bile duymadım.
Ya ben öyle şeyler söyleyemiyorum Demir.
Beni sevdiğini söylemek içinden gelmiyor mu?
Niye böyle konuşuyorsun Demir? Beni biliyorsun.
Bilmiyorum. Evlendik, çocuğumuz oldu. Ama hala bilmiyorum.
Seviyorum.
Neyi sevdiğin gibi.
Nasıl yani?
Yani bir günün doğuşunu sevdiğin gibi mi? İlkbaharı, yazı ya da güzel bir manzarayı sevdiğin gibi mi? Yoksa gönlünü verdiğin biri gibi mi?
Niye yapıyorsun bunu bana?
Bir şey yapmıyorum Züleyha. Sadece duymak istiyorum. Hadi söyle.
Seviyorum.
Nasıl seviyorsun?
Demir.
Söyle. Hadi söyle.
Gönlümü verdiğim biri gibi seviyorum.
Benden önce gönlünü kime verdin?
Söyle. Hadi söyle.
Demir ne olur yapma. Hiç kimseye Demir, ben gönlümü sana vermesem.
Evet. Evet söyle. Ne olurdu bana gönlünü vermesen? Affet beni ne olur. Affet bir tane. Ne olur. Sadece bir gün. Benim seni sevdiğim gibi sen de beni sevecek misin bilmek istedim. Affet.
Yapma bana bunu. Yapma Demir.
Tamam. Ağlama. Kıyamam senin gözyaşlarına. Ben seni kırmak değil, mesut etmek istiyorum.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.